Bu uygulama ne zaman öleceğini söylüyor. Herkes son zamanlarda çok popüler olan bu uygulamayı konuşuyor. Bu uygulama ölümüne ne kadar kaldığını tahmin ediyor. Güzel kızın yalnızca üç saati kaldığı yazıyor. Kızın huzursuz olduğunu görünce herkes gülmeye başladı. Onu hiç ciddiye almadılar. Erkek arkadaşı kızı eve götürecekti. Kız erkek arkadaşının sarhoş olduğunu görünce arabayı ben süreyim dedi. Ama çocuk izin vermedi. Kız bu garip küçük programı hatırladı. Bu yüzden arabadan inmeye ve kendi başına yürümeye karar verdi. Aniden telefon garip bir sesle çaldı. Yürürken gittikçe daha çok korkuyor. Telefon tekrar çaldı. İki dakikadan kısa süre kalmıştı. Tamamen panikledi. Eve aceleyle girdi ve kapıyı kilitledi. Banyoya girdi. Eline bir bardak su aldı. Ama perdenin arkasından garip bir ses duydu. Adım adım yaklaşmak için cesaretini topladı. Perdeyi çekmek için elini uzattığında geri sayım bitti. Kız gerçekten öldü ve aynı zamanda alkollü araç kullanan erkek arkadaşı da trafik kazası geçirdi. Araç resmen yolcu koltuğunun içinden geçti. Yani kız arabadan inmese bile bu gece ölümün kıyametinden kaçamayacaktı. Neyse ki erkek arkadaşı ölmedi. Hastaneye götürüldü. Çocuk ona garip küçük programı gösterdi. Onun da sadece on dokuz saati kalmıştı. Eğer kız arkadaşının ölümü kaza değilse bu onun da yakında öleceği anlamına geliyor. Hemşire buna hiç inanmadı. Birkaç meraklı meslektaşı bu uygulamayı hemen indirdi. Hemşire kız da merakına yenik düştü ve uygulamayı indirdi. Yaşamak için sadece iki günü vardı. Her ne kadar kendi kendine bunun doğru olmadığını söylese de yine de biraz huzursuz. Trafik kazasındaki adam ameliyat olmak üzere. Telefonundaki geri sayıma üç dakika kala baktı. Ameliyathaneye girmemeye karar verdi. Aynada